Birer birer insanlarla meşgul olurken aynı zamanda onlar hem bizim için hem de onlar için insanı kamil olma meselesini hedeflemeliyiz. Bu İslam tasavvufunda önemli bir düşüncedir ve bütün tasavvufçular meşgul etmiştir. Ama bence bütün tasavvuf kitapları insanı kamili hedefleyerek yazılmış. Yani insan olmadan maksat insanı kamil olmayı yakalamaktır. Her fert insanı kamil olmaya soyunmalıdır. Bunlardan bazılarının istidatları, kabiliyetleri bu işe yetecek, solukları yetecek. İnsanı kamil zirvesine giderken nefesleri kesilmeden gidecekler. Bazıları da o yolda aşamayacak vefalı bir at gibi yolda çatlayacak. O da yolda çatlamanın mükafatını elde edecek. Herkes ulaşamayacak zirveye. Ama biz temelde herkesi insanı kamil olmaya ulaştırmayı hedefleyeceğiz. Çünkü bu varoluşun gayesidir. İnsanları insanlığa yükseltme mevzuunda çok insanla meşgul olacağız. Fakat çok insanla meşgul olmanın bizi kurtarması bu çok insanın keyfiyet kazanmasına bağlı. Bunlar keyfiyet kazandığı ölçüde inşallah biz kendimizi kurtaracak. İnşallah ülkenin kurtarılmasına, inşallah milletimizin kurtarılmasına, inşallah dünya muvazenesinin elde edilmesine ve inşallah dünyanın yeniden muvazeneye ulaştırılmasına vesile olacağız. Yoksa dünya çapındaki büyük işleri keyfiyetsiz insanların halletmesi mümkün değildir. Kitle ruhaleti içinde belli bir hevesle, bazen de bir fanteziyle sizin içinize girmiş insanların İslam alemine ait İslam dünyasının büyük problemlerini halletmesi mümkün olmadığı gibi dünya muvazenesi adına eda edeceği hiçbir vazife de yoktur. Yani bir kere keyfiyetle kemiyeti birbirinden ayırmamak lazım. Keyfiyet nasıl kazandıracağız? Bizim hedefimiz keyfiyet kazandırmak zaten. E niye kemiyetle uğraşıyoruz? Kemiyeti bu işin temeline getirip koymadan, kemiyet statiği üzerine bu işi bina etmeden keyfiyet söz konusu olamaz. Biz keyfiyeti kemiyette arıyoruz. Yani var olan bir şeyde onun manevi bir buğdu, izafi bir buğdu olan bu derinliği arıyoruz. Öyleyse ikisini birbirinden ayırmamak lazım. Biz keyfiyet hedefli, keyfiyet yörüngeli insanlarız. Daima keyfiyeti takip edeceğiz. Belki herkesi sahabi gibi en mükemmel seviyeye ulaştırma elimizden gelmeyecektir, ulaştıramayacağız. Ama istidatlı insanlar, ruh dünyasına açık insanlar, Allah'la münasebete açık insanlar, sizin yetiştireceğiniz insanlar arasından zamanla süzülecek, sütün içinden kaymağın kaynadıkça üste doğru tırmandığı, çıktığı gibi bu istidatlar da bizim içimizden kaymak gibi, yağ gibi süzülecek ve üste çıkacaklardır.